Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber festivalden aldığımız bütün e, araç gereçlerin hepsini tanıtacağız. Ve bugün sizinle beraber ATAK helikopterini yapacağız. ATAK helikopteri. Festivalden aldığımız yerli üretim araçlarının maketleri. ATAK iki.
Evet, ATAK iki uçağını açıyoruz.
Sen de o zamana kadar şunları aç Ege. Bak şunlar iki, üç, dört.
Açıyorum.
Şimdi ilk temelimizi attık arkadaşlar. İlk bunu almalısınız.
Evet, temelimiz
Arkadaşlar e, Teknofest'ten çektiğimiz e, resimlerden birkaç tanesini köşeye koyacağız arkadaşlar.
dört.
Siz de oradan bakarak bakabilirsiniz. Gitmeyenlere söylüyorum arkadaşlar. İsterseniz gidebilirsiniz. Daha çok yere gidecekler. Çok eğlenceli oldu arkadaşlar orası.
Altı.
beş. Arkadaşlar oradan bakarak da yapabilirsiniz. Çok kolay. Arkadaşlar şu uyduları, bu gemiyi burada yaptık da şu şu uyduları falan filan hep orada yaptık arkadaşlar. Hepsi tahta. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu ne, bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsanız şunun gibi şuradaki şeylere şöyle bastırınca böyle ucuyla oradaki şeyler çıkıyor.
On dört.
Oradaki şeyler çıkmalı. Çünkü o o çıkmazsa arkadaşlar takılmaz. Şu an hızlanıyor videolar arkadaşlar. Arkadaşlar Adana'da kebap yedik. Sonra şırdan yedik. Ciğer yedik arkadaşlar. Bütün her şeyden yedik arkadaşlar.
Vallahi ne varsa yedik.
Bici bir ciğer yedik arkadaşlar.
Ama soğuktu biraz ama güzeldi.
Orada iki gün kaldık arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Biz oradayken yerli üretim gerçeklerini gördük. Yani bunlar gibi maketleri değil. Gerçek mesela bu ATAK helikopterinin gerçeğini gördük. Aynı şuradaki gibi arkadaşlar. Şunun gibi. Onun gibi gerçeğini gördük arkadaşlar.
Halamın sayesinde
Tüm her şeyden gördük. Halamın sayesinde bindik arkadaşlar içine. Çünkü halam da askeriyede çalışıyordu. O yüzden bir, halam da oradaydı. Ee, halam orada olduğu için bizi bazı uçakların içine bindirdi arkadaşlar. Ve içi de çok güzeldi arkadaşlar. Orası da çok güzeldi.
halamın doğum günüymüş. Çok sevindim.
Buradan kutluyoruz arkadaşlar. Halam bunu izliyorsan. Nasıl yaptığınızı düşünüyorsanız bu tam da bunun arkasındaki yerde kullanım kılavuzu var. Buradan bakarak yapabilirsiniz. Mesela bir diyor. Oradan mesela şurada bir yazıyor ya. Oradan alıyoruz arkadaşlar.
Şu ne işe yarıyor Allah aşkına?
Arkadaşlar siz yokken bu kadarını yaptık. Devam ediyoruz. Tamam. Şöyle duracak.
Benim sesim geliyor mu?
Şuradan.
Benim.
Şu otuz üç, otuz dört.
Ben ikinci sınıftayım ve size bir tane ikinci sınıf sorusu sormak istiyorum. yetmişten elli çıkarsa kaç eder? Cevapları yoruma yazın. Okuyacağım ve kimin ki doğru diye söyleyeceğim.
Anne.
Uf! Çılgına döneceğim.
<laughs> Bir anda öyle sessizlik döndü de annemle konuşuyorduk. Babam babam.
otuz altı.
Tık. Ben Ege. Sizin adınız ne?
Bağlarında çiçekler açardı.
Acildi mi?
Açardı.
Açardı. Sen ne ettin de bu hale geldin? Uf, tekerlekler alırız.
Şöyle mi ya?
Ege, Çınar. Hı, kılıç. Bir tane arkadaşım varsa yorumlara evet yazsın. Bu arada bu videodan sonra oyuncaklarımızı tanıtacağız. Yani mesela öyle mesela zombi gibi, mesela bazı Hot Wheels'ler zombi, bize insanız öyle kurtulmaya çalışıp zombileri insan çevirmek gibi oyunlar. Ondan sonra PlayStation'dan havayı yani şey PlayStation'dan hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız. İşte ders konularını işleyeceğiz. O kadar. Puzzle da yapacağız. Yani her yeri tanıtacağız. Biri tanıtacağız. Tanıtmak en önemli.
Şimdi var. otuz yedi.
Sanki Allah Allah. Allah Allah. Sanki değil mi yani? Biraz mantık.
Bir şey onu versene.
Mantık.
Arkadaşlar son parçayı da şuraya takıyorum.
Onu takmadan önce bir dua edeyim. Amin.
Arkadaşlar biraz zor takılıyor çünkü son parça yani.
Ve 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 ve.
Arkadaşlar.
Evet alkış.
Arkadaşlar son görünümü böyle. Çok uğraştık.
Vallahi yoruldum ben, uykum ya.
Şöyle arkadaşlar. Şurada da yazıyor zaten ismi. Atak iki. Atak bir nasıl acaba?
Bir sonraki videoya görüşürüz.
Onda görüşürüz.